Merhaba Emel.
Merhaba Zeki, nasılsın? Hayırlı Ramazanlar aman efendim.
Hayırlı Ramazan olsun. Ramazanınız mübarek olsun. Bütün dinleyenlerimizin
Bütün dinleyenlerimizin bol bereketli, güzel, huzur dolu bir e, ay geçirelim ama devamında da devamı da gelsin inşallah.
ay geçirelim. Aynı ayardan devam etsin.
Evet. <laughs> Evet.
Ne olmuş saç? Bir kere nasılsın? Öncelikle bir sorayım artık.
Ha, ha, iyiyim <laughs> teşekkür ederim.
Evet.
Standart çok şükür bir problem yok.
Ne güzel.
Saçlarıma ne olmuş?
Ne oldu? Saçlarını simsiyah böyle hani e, soba, eskiden soba vardı evimizde. Yaz geldi mi, bahar geldi mi e, bir kurumlarını temizlersin.
Ha,
Sen de oradaki kurumları mı sürdün?
ha.
Ne yaptın? Simsiyah.
Kurumları. Şöyle oldu efendim. Yıllardır gittiğim kuaförüm şehir değiştirmeye karar verdi. <laughs> Dolayısıyla ben de aracım olmadığı için civarımdaki kuaförleri deniyorum şu anda. Bu deneme bir. <laughs>
He, bir daha gitme oraya.
Ha, bir, ben aslında beğendim, fena değil. Ama biraz rengi koyu oldu ama e, yapacak bir şey yok.
Öyle mi? Koyu olmuş.
Ha, koyu daha genç gösterir bu arada.
Oo, hadi bakalım.
Yaş.
İhtiyacın yok ki.
Ah canımsın, canım canım. Sen de çok dingin maşallah cillops.
<laughs> Zoom, Zoom'dan öyle gözüküyordur.
Gene Zoom'dan mı? Ha, bende de filtre var o yüzden diyormuşum.
Bir zoom yapmak ne demek biliyor musun?
<laughs> Yakınlaştırmak?
Fotoğrafçılıkta. Evet hani.
Hı hı.
Zoom'dan öyle görünüyordur. Sen bir zoom yap. Bak ne kırışıklıklar.
Ha, o açıdan.
<laughs>
<laughs> Dur bir dakika şu büyüteçleri büyütüp bakayım diyormuşum. Olsun canımız sağ olsun, sağlığımız yerinde olsun, gerisi hikaye.
Evet evet.
Evet.
Ee, bahar geldiği için biz de dün bahçede ağaçları budadık.
Ya geç kalmadınız mı? Normalde Mart'ın ortası gibi falan olmuyor mu budama?
Ya kaldık biraz galiba çünkü bayağı bir patlamış, çiçek açacak neredeyse.
Ya evet, evet.
Evet. Ondan sonra Refika'nın babası, onlar meyveci aslında, işleri bu. Biliyor tabii ama seksen, seksen sekiz yaşında haliyle bana tarif ediyor.
Hı hı. Tabii. Allah.
Ben merdivenin tepesindeyim.
Ha.
Fakat hani gülmekten ölüyorum. <laughs> Bu- Budamaya geçemiyorum. Şimdi ben çıkıyorum, orada üç tane dal var, tamam mı? Böyle bakıyorum, o dallar bana bakıyor, ben ona bakıyorum. Diyorum ki hangisini keseceğim? E belli kesilecek diyor. İşte. <laughs>
<laughs>
Onun için belli ama benim için değil, tamam mı?
Değil.
Ben böyle bakmaya devam ediyorum. Bu hani <laughs> bomba imha uzmanlarının <laughs> şeylere, kablolara baktığı gibi kırmızıyı mı keseyim, maviyi mi keseyim?
<laughs>
Onu, belli oradan kes diyor.
Ya çok güzel.
Ben birini kesiyorum ya o değildi yanındakiydi diyor. Haydi falan.
Ay çok güzel.
<laughs> Sonra e, pürü pürçeği kes diyor. Ya pürü pürçek ne diyorum, tamam mı?
Buyur. Ha.
<laughs> Pürü pürçek ne diyorum? Herhalde diyorum şu küçükler.
Ay tahmin edeyim. Tahmin tahmin edeyim mi püre pürçek ne?
Evet, evet, aha.
Püripak bizim orada tertemiz demek. Hani bir annem rahmetlim canım çok kullanırdı.
Hmm.
Pürü pürçek de herhalde üzerinde hiç goncası veya bir şey olmayan dal mı, böyle çıplak dal gibi mi?
Ben de şey anladım. Küçük küçük böyle ana dallarda olanları onları kestim. Doğru mu yaptım bilmiyorum.
Eyvah. <laughs>
Ha daha ilginci e, kıncapırı kes diyordu. <laughs> Sözlükte yoktur kıncapır nedir? Kıncapır ne diyorum ya?
Gıncıpır.
Orada işte diyor falan.
Ay ya canım.
Tabii e, ya sinir oldu bana. Dedi ben çıkayım falan.
Ha,
Merdiven de uzun. Yaş seksen sekiz.
tabii.
Valla dedim baba <laughs> ba- Ramazan'ı gördün ama bayramı göremezsin bak dedim çıkarsan eğer.
Maşallah. Ha.
<laughs>
Hemen ne yapacaktın? Keşke Refika Hanım'ı çağırsaydın, o çeviri yapsaydı aşağıdan.
Şey, evet doğru yani Karamanca büyük ihtimalle. <laughs>
Ya canım.
Ee, öyle bir maceralı e, ağaç budama şeyimiz oldu. Merasimimiz oldu.
Gü- Güzel güzel. Benim de evin balkonun tam altında nergis nergis ağacı var. Bu küçük küçük şey.
Hmm.
Muhteşem kokuyor. Her gün böyle geçerken kapının önünden bakıyorum, küçük küçük tomurcuklar oluşmaya başlamış. Artık onlar büyüyecek, mor renkli oluyor. Çok güzel kokuyor. Ee, evet, bizim evin kapının aşağısında var.
Ankara'da oluyor mu Nergis? Hmm.
Hatta bir gün yüz yüze çekersek sana e, bir dalını kopartıp getirebilirim.
Hmm. Olur. Olur.
Çok güzel kokuyor. Ve böyle buram buram böyle camları açınca evin içi o kadar güzel kokuyor ki ben de gidip gelip onlara bakıyorum.
Süper.
Evet.
Peki.
Peki o zaman ne diyoruz bugün?
Bugün ne konuşacağız?
Bilmem. Sen söyle.
Bilmem, bilmemi konuşalım.
Bilmem mi konuşalım? Konu konuşmuştuk. <laughs>
<laughs> Doğru. Ee, bir arkadaşım demişti ki hani e, bu kadar süredir podcast kaydı yapıyorsunuz. Ee, podcast kaydı yapmak ya da bir podcast'e sahip olmak size ne kazandırdı?
Hmm, çok güzeldi.
Bu, bunu sordu.
Güzel bir soru.
Evet, böyle koçvari bir soru. Koç kendisi de zaten.
Evet. Ha işte o yüzden. <laughs>
Vallahi düşüneyim dedim hani. Emel'e de söyleyeyim bakalım bir şeyler çıkarırız herhalde.
Ya çıkar. Ee, tabii ki çok şey kattı. Ee, ben de düşündüm sen söyledikten sonra.
Üçer tane bulabilirsek e, madde sayalım bakalım.
Ya üç, e tamam, e, üçer tane de olur. Benimki biraz fazla olamaz mı sanki?
Olur, olur. Olumlu ayrımcılık.
Ha, dur bak. Böyle çok şey yapıyorum, pozitif ayrımcılık. Ben şey yaptım, çok böyle havadan atıyormuşum. Bir, bir şey kattı diye. <laughs> Bir tane bir.
<laughs>
Ee, sen söyle bakayım, belki senden kopya çekerim.
Biricik. Ne kattı sana?
Ben mi cevap vereyim önce?
Önce yani önce sen olsun çünkü seninki çok ya. Sen de başlayıp sen de bitiririz.
Aa yaşasın. Her şey benle başlar ve benle biter. Ee, şey dur <laughs> saçmaladım.
Benle biter. Hı.
Ee, bana şey kattı bir kere.
Manevi anlamda inanılmaz bir haz mı deniyor?
Hmm.
Yani manevi tatmin mi? Manevi anlamda haz olmaz herhalde.
Doyum, tatmin. Hı hı.
Evet. Manevi anlamda bir tatmin kattı.
Hmm.
Ee, neden? Çünkü hep konuşuyoruz. Ee, bildiklerimizi paylaşmak, birilerine bir nebze de olsa gülümsetmek, birilerine bir nebze de olsa ne bileyim çare olmak, bir fikir.
Hmm.
Hani farkında olmadan tabii biz bunların hepsini konuşuyoruz ama ihtiyacı olan çok insan var dinleyen. Keza ben de mesela birçok podcast'ten çarelerimi bulmuşumdur. Ee, o anlamda bana manevi tatmini kattı diyebilirim. Sana?
Güzelmiş. Ramazan'a da uydu.
Ramazan'a da uydu tabii ki. Sabahtan beri bu cümle üzeri, bu şekil cümleler üzerinde çalışıyorum <laughs> ciddi. Yok şu anda spontan ama hakikaten onu kattı bana gerçekten. Sana?
Süper. Ne kazandırdı? Dost kazandırdı.
Ya.
Evet, bir sürü, yüzlerce, binlerce dost kazandırdı.
Evet. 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 Kocaman bir ailemiz var değil mi aslında?
Evet, evet.
Evet. Evet.
Birincisini yaptık, devamını yapamadık. Bu yıl biter inşallah. Belki Eylül'e falan doğru böyle bir, ee, bir ikinci geleneksel <laughs> buluşmamız <laughs> yaparız.
İş. Evet. Buluşmamızı iki yıl sonra. <laughs> Hatta üç. iki bin on sekiz Eylül'de yapmıştık değil mi?
Üç yıl sonra. Oo, doğru.
Tabii iki bin on sekiz Eylül'de yapmıştık. Haziran'da da dört yaşımızı, dördüncü yaşımıza giriyoruz. Hatta bitiriyoruz.
Vay canına.
dört yaşında oluyoruz. on dört Haziran, şurada iki ay sonra.
Vay canına. Şu e, Hamide Tekdemir, Murat Tekdemir'e söyleyelim.
Mart, Nisan.
Bize dördüncü e, yaş günümüze özel bir tasarım yapsınlar.
Ya çok güzel olur gerçekten.
Değil mi? Onu da Instagram'da paylaşırsın.
Süper olur. Olur olur olur, çok başarılı olur. Çok güzel olur. Çok sevinirim ben.
E, dost kazandırdı. E, hem de dünyanın her bir noktasından.
Evet.
Çok ilginç yerlerden e, mesajlar, e-postalar geliyor.
Evet.
E, hani müdaviminiziz, takipçiniziz e, diyorlar. Hatta ısrar bölümünden sonra ısrar ediyorum haftada ikiye çıkarın diye <laughs> talepler de vardı.
Hı hı. Evet ya, haftada iki çok, biz de çok isteriz ama maalesef. Daha önce de hatırlarsan ilk başladığımızda da bize kim dinler falan diye konuştuğumuz sıralarda biraz zaman geçince e, dinleyicilerimiz çoğalmaya başlayınca daha geç en başlardaydı.
Hı hı.
Ya işte yirmi dakika çok az. Yapın şunu bir saat, yapın elli dakika falan diyenler oluyordu.
Hı, doğru.
Onlara da hani şey diyorduk ya, çok hani kimsenin vaktini almayalım, arabada dinleniyor, iş yerinden gider gelirken falan derken biz kırk dakikaları bulduk. Belli mi olur belki ileride haftada iki gün olabilir.
Bulduk. Bakarız bakarız hiçbir şey için. Ee, hani ben zaten plan yapmayı hiç sevmem.
Evet.
Bir anlık bir karar veririz. Hadi haftada ikiye çıkıyoruz deriz. Bakarız.
Evet. Ben, ben uyarım. Bende sıkıntı yok.
Siz yeter ki dinleyin diyoruz.
Evet, siz yeter ki beraber olalım, e, dinleyelim, dinleyin hep beraber. E, bana başka şöyle bir şey kazandırdı. Ben zaten araştırma yapmayı çok seviyorum.
Hı hı.
E, okumayı, işte insanlarla sohbet edip hani e, hani bazı konulara evet birçoğunu spontan çekiyoruz ama bazen de böyle daha iyi örnekler ve daha iyi bilgiler verebilmek için bir araştırmacı gazetecilik tarafım daha da gelişti diyebilirim.
Hı
Ee, bana bir de öyle bir şey kattı. Ee, seviyorum. Ee, bununla beraber hani daha kaliteli, daha nitelikli bilgiler paylaşalım adına daha çok araştırmam gerekiyor, okumam gerekiyor.
hı. Hı.
Bu da hem kendimi çok mutlu ediyor hem de karşı tarafa daha düzgün e, bilgi sağlıyorum. Öyle bir şey kattı bana.
Hani hem keyifle dinlesinler hem de bir şeyleri ceplerine koysunlar.
Tabii, tabii.
Bazı öğretmenler vardır ya böyle hikayeli anlatır. Matematik de olsa, fizik de olsa Ee, ve böyle hani ağzını açık dinlersin ve konuyu da öğrenmiş olursun.
Hı hı, hı hı. Tabii.
Ee, onun gibi, evet, onun gibi bir şey.
Metafor kullan.
Ee, burada da biz evet bir sürü <laughs> geyikler, saçmalamalar, <laughs> karşılıklı takılmalar <laughs> arasında e, böyle bir hafiften de bir hap şeklinde de konunun özetini veriyoruz.
Hı hı.
Bu da hoşumuza gidiyor.
Evet, kesinlikle. Baş sana ne kattı? Onun...
Bana bir diğeri sorumluluk kattı.
Ya değil mi? Onu paylaşabilir miyiz o katkıyı?
Evet, paylaşalım.
Tamam o zaman. Heh,
Sorumluluk kattı. Ee, başta senden kaynaklanan, hani senin e, istikrarlı ve tutarlı yanından kaynaklanan.
çok güzel.
Bana kalsa e, saldım çayıra, umuyorum Mevlam kayıra bir de yani.
Sağ ol.
<laughs> Onu bile o.
Ben o benim şeyden kaynaklanıyor yalnız. Ben plan bi- bi- sen biliyor musun Selma bana isim taktı böyle bir gün oturuyoruz balkonda.
Hı hı,
Ee, bir yaz günüydü galiba iki üç sene önce. Nasıl böyle çay kahve muhabbet falan böyle geyik yapıyoruz gecenin bir vakti sıcak yazında ben böyle gülüyoruz falan bir şey anlatıyor bana. Ben dedim şimdi dedim bak o öyle olmaz dedim. Ondan önce şunu yapman gerekiyor. Şunu. Şöyle baktı baktı biliyorsun ne kadar sakin ve kibardır.
hı hı.
Planlama müdürüm doğru söylüyorsun dedi.
<laughs> Siz orada koptunuz.
Tamam. <laughs> Ben böyle tabii koptuk ama şöyle de bir düşündüm. Ben o cümlesinden sonra fark ettim ki ben her şeyi çok planlı ve programlı yapıyorum. O konuda da biraz rahat olmaya çalışıyorum. Çünkü bazen karşı tarafı sıkabiliyor.
Sen bir adım gel, ben bir adım geleyim. Bir yerlerde buluşalım.
Evet, evet. Öyle de oluyor zaten.
Öyle de oluyor. Bu sorumluluk e, güzel bir şey.
Çünkü sonuçta dinleyenler var, bekleyenler var. Bazen konu önerisinde bulunup da acaba konuşulacak mı diyenler var. E-posta paylaştığında acaba benim ismim de geçer mi diyenler var. Bir tane şey gelmişti, o çok hoşuma gittiydi. Annenin vefatı haftası ben çok kısa bir tek kayıt koymuştum.
Evet, evet,
Orada bile teşekkür ettiler. Yani bu harika bir sorumluluk duygusu bu. Pas geçebilirdiniz, bir sonrakinde derdiniz ama hani biz açtık ve böyle bir şeyle karşılaştık diye özel bir teşekkür gelmişti.
evet, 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 evet,
Ee, bu sebeple bana hani ikinci kattığı ne dersen bunun sorumluluk derim hiç düşünmeden.
evet, evet. Evet, o çok güzel. Bazen açıp dinliyorum o bölümü.
Hmm.
Belki en çok dinlenen bölümler arasına girerse o ben olabilir. <laughs> O kadar güzel konuşmuşsun ki çok e, gerçekten şimdi onun için tekrar teşekkür edeyim sana.
Doğaçlama ne hissetmişsem öyle konuştum.
Evet, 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 evet. Çok güzel şeyler. Ee, başka ne kattı bana? Ee, bir kattığı şey de bana risk almanın, e, al, risk almaktan korkmamayı öğretti diyebilirim biraz.
Hmm, denemeyi, denemekten vazgeçmeyin.
Den, ya evet, hani dene, denerim ben zaten yeni şeyleri falan.
Nasıl bir risk var? Ne yapıyorsun? Kayıt yaparken elektriğe mi çarpılacaksın?
<laughs>
<laughs> Risk nedir?
Yani aslında
O tam kayıt yaparken baban geliyor. Kimle konuşuyorsun?
as
Kim o herif falan. <laughs>
<laughs> kim o karşındaki adam?
Evet. Kırmayayım <laughs> kemiklerini. Nasıl bir risktir ya?
Evet. Ya risk şöyle hani e, her nebze herkesin içinde böyle bir ya bir şey de, deneyeceğim ama bu ye- hani denemek derken de böyle rezil ol ha rezil olma korkusu.
Rezil olma korkusu mu?
E, İlk başlarken evet e, çok düşündüm aslında bu böyle bir fikir ortaya çıktıktan sonra e, korkuyordum yani kaygılarım vardı.
Hmm.
Ya sadece iki kişi o da biri sen biri ben dinleyenimiz olursa falan gibi.
Hı hı.
<laughs> E, ama sonradan da şey dedim işte hani ya en kötü kaydı sileriz falan ama o içimizden silinmeyecek falan böyle bir e, karmaşa, evet gitgellerim oldu değil mi?
Git gellerin oldu.
Planlama müdürü olduğum için ben her şeyimi böyle hani hesaplanmış risk alabiliyorum, hesaplayabildiğim riskleri. Ama bu hiç hesapta daha önce yeni bir tamamen mecra, yeni bir proje, bir bebek projemiz bu bizim aslında değil mi?
Hı hı.
Çocuğumuz gibi. Ben öyle görüyorum podcast'i. Çocuğumuz gibi.
Doğru.
E, dolayısıyla aslında risk almanın e, faydalarını veya risk alabiliyor olmamı gösterdi. Ay konuşamadım, heyecan yaptım işte gördün mü?
İlk <laughs> bir, şu an büyük risk aldım bak.
Şu an çok büyük risk.
Öncekileri bilemem ama şu an bir <laughs> kesmeyeceğim.
Kesersin ama burayı. <laughs> Kes.
<laughs>
Lütfen.
İyi, iyi ki başlamışız diyor musun?
Ee, kesinlikle. Kesinlikle iyi ki başlamışız diyorum. Ee, bir de seni gerçekten çok seviyorum. Her podcast, her çekimden sonra seni ne kadar çok takdir ettiğimi, saydığımı ve sevdiğimi bir kez daha hatırlıyorum. Sen olmasan olmazdı bu podcast.
Teşekkür ediyorum. Aynı şey benim için de geçerli.
Gerçekten. Gerçekten öyle.
Biz kavukluyla pişeker olarak <laughs> Karagöz <laughs> birbirini tamamlıyoruz.
Evet, Hacivat'la Karagöz olarak. <laughs>
Ne güzel.
Evet, yani iyi ki risk, iyi ki bu riski almışım duygusunu kattı bana. Ee, daha e, alına, alınabilecek riskler olduğunu ve bunları aslında göz ardı etmememiz gerektiğini ne öğretti bana bir nebze.
Ertelememek, ötelememek gibi değil mi?
Evet, ertelememek, öte, ötelememek <laughs> konusunda çok şey değilim ama. <laughs> Bak, bir tek herhalde ötelemeden yaptığım şey podcast.
<laughs> Gerçekten. Hem planlama müdürüsün hem ötelemecisin.
Evet. Hem ama şöyle planlıyorum.
Nasıl oluyor?
E, ötelemeden <laughs> tabii.
Ötelemeden sorumlu planlama müdürü. <laughs>
Öteye öteye planlıyorum, <laughs> anlatabildim mi?
Ha, anladım.
Öteleye öteleye.
Öteyi planlıyorum.
Gerçekten evet.
Ee, plan ne diyeyim, istikrarlı bir şekilde gidiyor. Ee, nazar değmesin.
Evet, çok şükür. Amin, amin. Sana?
Ee, bana ne kazandırdı? Stres kazandırdı bana.
Bak ya, niye?
Çünkü her cümleden önce yok şöyle gene seninle ilgili bir şey tabii ki.
Emel yine saçmalayacak. <laughs> Ha.
Senin senin yüzünden falan diyormuşum.
Beni...
Şöyle bir şey o da. Her bir şeyi anlatırken acaba bunu şimdi Emel zıbam diye kesecek. Sen bunu beşinciye anlatıyorsun falan diyecek mi diye büyük strese giriyorum.
Ya çok özür dilerim.
Evet, şu an bile yani kaygılandım, bunu bile söyledim mi diye düşündüm.
<laughs> Yok artık.
<laughs>
Ben de şey diyormuşum. E, üçüncü kez söyle şimdi. <laughs> Kes burayı.
Günaydın Emel veya merhaba Emel diyorum. E bunu iki yüz altı kere söyledim. Şimdi Emel beni <laughs> uyaracak.
<laughs> Yok artık.
<laughs> Yine mi, yine mi merhaba dedin falan. Büyük bir stres altındayım.
Ya yok. Ya onun sebebini geçen bölümde de anlatmıştık. Anlatmıştım aslında kendi açımdan. Evet, sen de haklısın. Hani yani.
Hani mantıklı olduğun için zaten strese giriyorum.
Tamam, bir daha.
Yani saçma bir şey olsa ya falan diyeceğim.
Ha.
Mantıklı söylediğin.
Sallamayacaksın değil mi? Hı hı.
Yaşıma ver, yapacak bir şey yok.
Olsun, hiç önemli değil. Biz seni her şekilde kabul ediyoruz ve seviyoruz.
Eyvallah.
Ben de bize bir daha o zaman sana öyle şeyler bunu bunu söylemiştin daha önce diye uyarmayacağım o zaman.
Söyle söyle.
İlk defa duymuşum gibi aa falan diye böyle tepkiler vererek dinleyeceğim. <laughs> Tamam mı?
<laughs> Hayır, doğal ol.
<laughs> Evet evet, doğallık ve samimiyet biliyorsun bizim e, temel taşlarımızdan bir tanesi mizacımız olarak. E, o yüzden ondan asla vazgeçmem.
Başka ne kattı?
Renk kattı benim hayatıma.
Vay.
Evet, renk kattı.
Ba- bah- baharat mı yoksa?
Baharat, <laughs> baharat oldu gerçekten. Tatlı bir baharat, tarçın diyelim.
Hı hı.
Ee, ne bileyim hani demin dedim ya bebeğimiz diye, bebek bebek projemizdi. Ee, her geçen bölümde daha da büyüyerek gidiyor.
Hı hı.
Hani geliştiğimizi fark ediyoruz, fark ediyorum. Ee, renklendi hayatım. Yani bazen böyle birileriyle tanıştığın zaman işte ne iş yapıyorsunuz falan dendiği zaman işte şu işi yapıyorum, şunu yapıyorum falan. Bir tane de podcast'im var deyince aa, o ne diyenler oluyor hala. Gerçi daha hızla yayıldı son e, dört yılda, hani biz başladığımızdan bu yana biraz daha bir tık daha hızlandı podcastler.
Doğru.
Ama böyle bir şey de oluyor. <laughs> Ben benim podcast'ım var, senin neyin var falan gibi <laughs> hissediyorum bazen. E, renk katıyor hayatıma. Aa o ne, ne yapıyorsunuz falan diye böyle güzel şeyler e, açıyor, sohbetler açıyor insanlarla.
Süper.
S- Sana?
E, hani es bazen e, ne diyeyim? Plağı ilk e, Ali gördüğünde böyle işte iğne hani plağın etrafında dolanıyor ve ses çıkıyor, müzik çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
Baba dedi şimdi bu iğneden mi geliyor ses yani falan dedi. Bu plağın üzerindeki o girinti çıkıntılardan mı müzik oluyor falan. Ya Ali dedim flash diske şaşırmıyorsun, <laughs> C D'ye şaşırmıyorsun da buna mı şaşırıyorsun dedim falan. <laughs> Ee, benim de <laughs> hani işte kaset varmış, e, işte böyle e, sarılırmış, kasetçiye gidip doldurttururmuşsun, e, A yüzünde şu olsun, B yüzünde bu olsun gibi nostaljik şeyler olur ya.
Çok iyi. Ya evet.
İleride torunlarıma anlatacağım bir şey kazandırdı bana.
Ya evet.
Değil mi?
Gerçekten.
Dizimin dibine oturacaklar. Ya dede anlatsana podcast diye bir şey varmış. Gerçi çok oldu biteli ama sen gene de bir bahset falan.
Hı hı. <laughs> Ama öyle deme, bu dijital ayak izimizi bırakıyoruz biz bir yandan da senle ben.
<laughs>
Hani silinmiyor ya bunlar artık.
Silinmez. Evet silinmez.
Hmm, silinmeyecek.
Ama eminim hologramlı bir şey olur. Yok işte metaversli e, bir şeyler olur. Bizimkisi bildiğin e, iki boyutlu <laughs> sadece sesten oluşan bir kayıt.
Hiç belli olmaz. Metaverse çok hızlandı. Her yerde görüyorum Metaverse'le alakalı bir şeyler. Hani öyle bir e, hayal kurmuştuk ya, bizim de bir organik beyinler Metaverse'te öyle bir şeyimiz olsa diye.
Hı hı. Hı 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 hı.
Tor- torpağımız olsa, toprak olsa, <laughs> arazi olsa ve bir ne deneyim yer olsa çok süper, hiç belli belli mi olur?
<laughs> Hı hı. Bakalım Metaverse izliyoruz. Patlayabilir de.
Tabii, tabii ki.
Ee, belli olmaz. E, Çünkü o cihazları falan takmak insanları bir süre sonra yoruyor ve baş dönmesi vesaire bir şeylere sebep oluyor bildiğim kadarıyla.
Tabii tabii bir e, vertigo. Ve evet vertigoya sebep olabiliyor.
Hı hı. Vertigoyu tetikliyor. Doğru, doğru, doğru.
Hı hı hı. Hı.
Dolayısıyla torunlarıma anlatacak bir ilave konum oldu podcast sayesinde.
Evet. Gerçekten anı biriktiriyoruz değil mi? Anımız oldu.
Evet.
Güzel bir anı olarak kalacak.
Evet.
Bizleri ay, acı çok merak ediyorum. Bundan mesela elli yıl sonra böyle dinleyenler bizi merak ederler herhalde değil mi? Nasıl insanlardı bunlar falan diye. Çok de- değişik bir duygu geldi şimdi üstüme. Böyle bir nostaljik oldum.
Sen ölmüşsün. E, bakıyorlar. Aa bak Emel buymuş bak falan diyorlar.
Evet evet evet. Vay be Zekiye bak ne yandan çarklıymış diyorlar mesela.
<laughs> Sesi de fena değilmiş falan diyorlar.
<laughs> Olur mu? Siz <laughs> Ay, öyle işte yani ama hakikaten güzel bir şey ama en güzeli dediğin gibi bize dost, çok gayet samimi, bizim gibi düşünen, aynı frekanstan, aynı değerlere sahip birçok insan kattı.
<laughs> Güzel bir şey.
Galiba en önemlisi de o benim için.
En önemlisi bu. En büyük kazanım bu büyük ihtimal.
Evet, evet. Yani bazen şöyle düşünüyorum. Ya hani bu atıyorum e, kana ihtiyacın oluyor mesela birisi ameliyat olacak. Hani eskiden Facebook'tan yayınlıyorduk işte Instagram hani işte üç beş belki cevap geliyor hani gerçi arkadaş çevrene.
Hı hı hı.
Ama eminim böyle hani böyle hem acil durumlarda hem bir şeye ihtiyacımız olduğunda mesela o sayfadan bir şey yayınladığımız zaman o kadar eminim ki bir inanılmaz bir kere bir ağımız oluştu artık. Ee, herkes birbirine oradan yardım edebilir. Ee, öyle çok güzel böyle bir yardımlaşma ağı kazandırdı hepimize, dinleyenlerimize de bize de.
Evet doğru.
Hı hı.
Birbirleriyle de yazışmalar e, oldu.
Tabii, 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 tabii.
Ortak e, paydada buluşmalar oldu.
Hı hı.
Bu güzel bir şey.
Hı hı.
E, bir de biz burada hep olumluyu, e, odaklanmayı, e, hedeflerin peşinden koşmayı, kendine güvenmeyi, inanmayı gibi e, konuları hep ön plana çıkarmaya çalıştığımız için biraz da e, ihtiyaca cevap vermiş gibi olduk.
Hı hı. Evet, evet. Hı hı. Hı hı.
Beklentiye cevap vermiş gibi olduk. Bu hani bizim doğal halimiz ya.
Evet.
E, hani şöyle bir pazar payı var. <laughs> Şöyle de bir hedef kitle var.
Tabii. Hı hı.
Buraya ne yapalım? Bir ürün tasarlayalım demedik. E, tamamen doğaçlama ilerledi ama bizim dünya görüşümüz ve ruh halimiz de böyle.
Demedik. Evet, doğru.
Öyle olunca da bunu yansıtmış olmak, hani bir mum ötekini de yakınca kendinden bir şey kaybetmiyor.
Doğru.
Ee, bu bulaşıcı bir şekilde, olumlu bir şekilde genişliyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor.
Hı hı. Evet.
Bir şey daha ilave etmek istiyorum.
Tabii ki.
Belki söylemişimdir daha önce deyip. <laughs>
Ya canım ya yok söylemedin söyle. Vallahi söylemedin diye.
Şey, bundan sonra söyleyeceklerin hiçbirini de söylemedin zaten diye.
Hiç hiç hiç. Daha iyi o ilk bölüm ilk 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 bölüm.
<laughs> Bazen e, ya zamanım yetmiyor. Hatta bir zaman planlaması ile ilgili de bölüm çekelim e, demiştik.
Aa evet, zaman yönetimi, evet.
Hı hı.
Hı hı.
Zamanım yetmiyor, yetişemiyorum e, gibi sözler söyleyenlere karşılık hani ben de e, iyi planladığımı söyleyemem ama gerçekten istenirse zaman bulunuyor.
Hı hı.
Bazen şey denir ya, yapacaklarınızı böyle bir yerleştirin, araları dolar zaten.
Evet.
Hatta şey denir hani tasarruf etmek istediği için paranızı bir kenara ayırın önce, sonra harcamalarınızı yapın.
Hı hı.
Harcadıktan sonra kalır, ben de bunu tasarruf yaparım, kalmıyor zaten.
Kalmıyor. Doğru.
E, bunun gibi Churchill'in, kendisi makbul bir kişi değildir, hani hiç sevmem.
Hı hı. Hı hı.
Ansiklopedik sözlük yazmak gibi bir uğraşı varmış.
E.
M harfine kadarki bölümünü İkinci Dünya Savaşı sırasında yazmış. Düşün ki ülkenin başbakanısın, her yerde savaş ve boğuşuyorsun, Almanya tepende.
Aa.
Sen gene de bir zaman buluyor musun, bula, bulabilmişsin hani. Bu bana çok ilginç gelmişti.
Hı hı.
Bir İngilizce e, ders programının başındaki bir örnekti bu.
Hı hı.
Vay be dedim, demek ki bulunabilir.
Evet.
Biz de podcast için zaman ayırıyoruz, buluyoruz, birbirimizle yazışıyoruz.
Doğru.
Ee, hani sen de meşgulsün, ben de meşgulüm.
Doğru. Hı hı.
Şu gün uygun mu, şu saat uygun mu diyoruz.
Evet.
Fedakarlık da yapıyoruz sonuçta. Bunlar kendi kendine oluşmuyor.
Evet. Tabii.
Ee, bunu da kazandırdı bana bir tür disiplin gibi. Yani sorumlulukla beraber bir tür disiplin gibi bunu da kazandırdı.
Hı hı. Evet.
Zaman bulunabiliyormuş.
Evet. Yeter ki yapmak iste. Yapmak aslında zor gelen, yapmak istemediğimiz şeyler için zamanımız yok. Ama ben bu detayları zaman yönetimi bölümünde konuşalım.
Hmm, belki de.
Çok da fazla tüyo vermeyelim <laughs> bence.
Olur. Olur. <laughs> Olur.
Okay. Tamam o zaman eee, bunlar çok güzel şeyler kazandırmışlar.
Bunlar bize kazandırdıkları.
Çok teşekkür ediyorum paylaştığın için. Eee, çok da güzel bir konu getirdin. Yani hepinize çok teşekkür ediyoruz. Bizleri Instagram'dan din-, takip etmeye, mesaj atmaya, hikayelerinizde paylaşmaya devam edin. Instagram at Organik Beyinler Podcast hesabımız.
E-posta atmak isterseniz organikbeyinlerpodcast at gmail nokta com. Kendi web adresimiz de organik beyinler nokta net. Podcast yayınlayan birçok platformda varız. beş yüz elli beş bini geçtik. Yakalayacaktım. beş yüz elli beş bin beş yüz elli beşi yakalayamadım.
Ya ben artık hiç o siteye bakmıyorum, iyi mi? Sen takip ediyorsun diye.
Hmm. Sadece kendi sitemizden beş yüz elli beş bin.
O süper.
Hı hı.
Süper. Çok teşekkür ediyoruz hepinize.
İyi ki varsınız. Sizleri seviyoruz. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.